Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. El mebhasu es-sani. İkinci konu arkadaşlar. En nehyu nehi. Usul fıkıh derslerinden arkadaşlar nehi nehinin konusunu ele alıyoruz. Et tarifu, tarif nedir? Talebu terki fi'lin ama hatmen artı ala cihetil isti'lai, yani rütbe C yukarıdan vücubu bir şekilde o yukarıdaki makam, mevki, rütbesi yukarıda olan kişinin alt taraftaki kişilerden vücubi, yani vücubi şekilde bir fiilin terkini talep etmesi. Zeri'atu subut, bunun vesikası desek olur mu buna şey Furkan?
Vesiledir. Böyle vesile. Bunu bu subuta yol açan vesileler nasıl anlanır bu subut?
Evet. Kelimatun tedullu alel men'i, yani kelimatun öyle kelimeler ki arkadaşlar tedullu alel men'i, yani bir şeyin men'ine delalet eden kelimeler nehi ifade eder. Ve talebi terki şeyin, bir şeyin terkini talep etmek ama hatmen, vücubu olarak. Bazen istih böyle yap, yani yapmasanız iyi olur gibi değil. Ve hi ale enva'in, bunların da nevileri vardır. E, B, T, S böyle bakalım nevilendirecek arkadaşlar. Fi, fi'lun nehyi ev siyagilleti vudiat li suriha li suveriha, yani fi'lun nehyi, nehi kökünden alınmış fiiller ne, neyi ifade ederler? Nehi ifade ederler. Fi'lun nehi ey es-siyagulleti, öyle sıgalar ki vudiat li suveriha el mahsuseti, o özel suretleri ifade etmek için vaz edilmişler.
Ne için?
Li edai hadal mana min, evet, min ne o?
Li edai hadel mana. Bu manayı idare Eyyeti maddetin kânet.
Min eyyeti maddetin kânet. Hangi maddeden olursa olsun arkadaşlar, bu özel manayı eda etmek için vaz edilen kalıplar nehi ifade eder. Ve el kelimatul leti tedullu Mevadduha alel men'i. El kelimatul leti, öyle kelimeler ki tedullu delalet ediyorlar. Mevadduha. Ne diyelim mevadduha?
Maddeleri seydam. Cem'u maddeti.
Değil mi? Alel men'i, men'a yine delalet ediyor. Ve talebi terki lugaten, lugat açısından e, kendisine terk, terk edilme, yani terkin talebi var. Ken nehyi vel men'i ve tahrimi, bunlar neyi ifade ediyor? Vücubi olarak karşımıza çıkarlarsa bunlar nehi ifade eder. Ve keza el imtina'u vel ictinabu vel intiha'u ve terku vel keffu, yine bunlar da nehi ifade eder. Ve kezalike, yine aynı şekilde zer ve da' fe innehuma bimane terki, bunlar da terk manasındadır. Bunlar karşımıza çıkarlarsa nehi ifade ederler. Ve nahvu hâzihil kelimatil mezkureti, bir de bu zikredilen kelimelerin benzerleri de aynı şekilde nehi ifade eder. İlla enne selâsel uvele, ilk üçlüğü arkadaşlar tusta'melu madiyen ve mudari'an ve ma'rufen ve meçhulen. Onlar mazi, muzari, malum, meçhul olarak kullanılabilirler. Vel bakiyetu, geri kalanlar ise te'ti fi suretil emri, o zer, da kelimelerinden bahsediyor. Değil mi? Vel bakiyetu
İlk üçteki işte nehi, meni, tahrim. Ee, diğerlerini de şey yapılabilir diyor. Yani ilk üç dediğimiz e, neh vel men'u dedik ya yukarıda. Ee, en nehyu vel men'u ve tahrim. Bu üçü diyor. Ne yapılması? Mazi, muzari ve maruf meçhul kullanılabilir. Ee, kullanır. Yani bu üçü şey yapılmaz. Ee, emir sigasında olmaz diyor. Bunlar diyor mazi, muzari ve maruf meçhul emir sigasında olmaz diyor. Ve la, yani la tenhe ve la la men'e bu şekilde on, kullanılmaz diyor. Nehyetme. Yani nehyetme manası olursa izin ver. O zaman nehi olmaz çünkü. İzin vermek olur. Nehi, meni, tahrim ama imtina, içtinab, intiha, sonra der, zer, de bunlar e, diyor şey olacak.
emir suretinde karşımıza gelirler.
Evet, emir suretinde.
Vel bakiyetu te'ti fi suretil emri li edai hazel mana, yani bu nehi manasını eda etmek için emir suresinde karşımıza çıkarlar arkadaşlar.
Evet.
C. Nefyul hilli an şeyin, değil mi?
Evet.
Yani diyelim ki bu şey helal değildir. Helal olma vasfını nehyeden e, pozisyondaki şeyi neyi ifade ediyor? Neyi ifade ediyor? Ki kavlihi Teala la yehillu lekum en terisun nisa'e kerhen. Ee, Araplarda eskiden bir adet varmış. Eğer bir kadının kocası ölürse o kadın istemese de o kadına e, varis oluyorlarmış. Akrabalardan istediği biri. Ha, Cenab-ı Hak bunu nehyetmiş. La yahillu lekum, yani size helal değildir. Ne demek yani böyle yapmayın bu işten Cenab-ı Hak onları men etmiştir. El ahkamu, peki hükümler nelerdir? En nehyu yedullu alel hurmetil ebediyeti aslen ve umumen sevâun kâne ba'del vücubi ev kablehu. Yani nehi arkadaşlar o şeyin ebediyen haram olduğuna delalet eder. Hem aslen, yani aslında o şey haramdır ve umumen ve umumi olarak da haramdır. Sevâun kâne ba'del vücubi ev kablehu. Yani vücubiyetten önce de vücubiyetten sonra da o şeyin haram olduğunu ifade eder. Ve sevâun kânetil hurmetu bi mukabeletil fardi ev bi mukabeletil vacibi. İsterse farzın mukabilinde olsun, hürmet isterse vacibin mukabilinde olsun. Ey bimanel keraheti et tahrimiyeti. Yani vacip ikiye ayrılıyor ya, tahrimen ve tenzihen, hangisinin e, karşısında olursa olsun hürmeti ne yapıyor? İfade ediyor.
Yani vacibin karşıladığı kerahati tahrimiye diyor.
En-nehyü efendim
Yani e, vacibin terki mukabili nedir? Kerahati tahrimiyedir. O, o da diyor, onu da kapsar diyor.
vacip ey bimanel keraheti tahrimiyeti ama değil mi?
Evet. Yani bir, bir mukabeletin vacibi dedi.
Hmm.
Hani isterse bu hani sadece farz değil, sadece haram değil, vacibin terki de nehi anlamına gelir diyor.
Vacibin karşılığı olursa
Evet.
evet. Yani haramın farzın karşılığı olursa haram ama vacibin karşılığında olursa onun mukabilinde olursa o zaman kera kera kerahetü tahrimiye.
Kerahati tahrimiye.
Tamam. Vakat yeti en nehyü limaanin uhra. Nehi baş, bazen arkadaşlar başka manalara da gelebilir. Hasebe karaine taktediha, yani e, Karineler karineler ölçüsünde e, karinelerin gerektirdiği şekilde farklı farklı manalar da ifade eder. Minha el kerahetu tenzihiyetu eydan. Bazen nehi e, o şeyin yani yapılacak olan şeyin tenzihen mekruh olduğunu ifade eder. En nehyu yani yapılacak olan derken yani yapılmaması gereken yani nehi edilen şeyin yapıldığı esnada tenzihen mekruh olduğunu ifade eder. En nehyu yedullu ve yaktedi kubhal menhiyyi anhu inde şer'i. Yani nehi o nehyedilen şeyin şari'in yanında çirkin olduğunu ifade eder. Ve bi'tibari hâzâl kubhi el menhiyyu anhu ala kısmeyni. Yani bu şari'in yanındaki bu nehyedilen şeyin çirkinliği arkadaşlar iki şekilde değerlendirilir. Kabihun li aynihi, kabihun li gayrihi. Bir nehyedilen şeyin kendi zatında bir çirkinlik var veya başka bir şeyden dolayı bir çirkinlik var. El kabihu li aynihi, peki zatından kaynaklanan çirkinliğin kendisinden kaynaklanan şey nedir? Et tarifu huve ma neha anhu. Ma neha anhu, şari ondan mükellefleri ne etmiş ama li vasfin kabihin fi nefsihi ve zatihi. Yani o şeyin zatından, nefsinden e, kaynaklanan bir çirkin vasıf olduğu için onu nehyetmiştir. İnkisamuhu ile nev'ayni. Evet, kabihun li ay li aynihi vad'an, yani onun e, çirkinliği vad'ında vardır. Kabihun li aynihi şer'an, bir de şeriat bakımından çirkin.
Vad'enden kastından selam diyecek aklen yani. Direkt akılla anlaşılıyor.
Efendim?
Vad'en kastı yani aklen.
Aslen, evet.
Aklen, aklen, akıl yani. Akılla vad, vad'en yani akılla onun kabihliği anlaşılıyor. Diğeri de şeriat yani akıl tam anlamıyor. Ee, şeriatın emriyle sadece tabii şey, kabihliği aynı oluyor.
E, eyvallah. Yani onu din şeyi çirkin görüyor yani, değil mi? Yani yani normalde çirkin olmayabilir o. Yani ama dinen şer, şer'an o şey kötüdür.
Yani akıl, evet.
El kabihu li aynihi vad'an. Evet. Aklen mi dedin şey Furkan?
Aklen selam, evet.
Evet. Ve huvellezî yusemma bil kabihi li zatihi. Yani zatında kubhiyet onun zatında var. Eydan yani e, böyle de isimlendiriliyor. Et tarifu huve ma nuhiye anhu li kubhihi vad'an. Ey aklen söylüyor zaten güzel. Akıl yani aklen onun e, Akıl onu çirkin gördüğü için ne yapılmıştır? Nehyedilmiştir. Bihaythu innel akle yaktedi kubhahu. Onun çirkin olduğunu akıl gerektiriyor. El misalu el kufru ve şirku. Mesela küfür, küfür, şirk bunlardan Cenab-ı Hak nehyetmiştir. Çünkü akıl da bunu gerektiriyor. Fe inne kulle fe inne kullen minhuma bunlardan her birisi kabihun vad'an aklen li bina değil mi?
Evet.
Li binaihi ala küfranin evet ni'ami. Çünkü nimetlerin e, küfrü li binaihi
Selam ben de küfrani mün'imi diyor. Nimet verenin nimet verene olan nankörlük üzerine bina edildiği için bu.
li binaihi ala küfranil mun'imi evet ve cuhudi naim naimihi efendim ni'amihi afven.
Yani ni'amihi, ni'amihi, ni'amihi.
Yani burada e, mun'imi zaten şey yapıyorsunuz, inkar ediyorsunuz. Artı bir de nimetlerini de inkar ediyorsunuz. E, o zaman akıl, aklı selim der ki kardeşim bu çirkindir. Ve hâzâ mâ yukabbihuhu el aklu ve yestakbihuhu. Bunu akıl hem bunu çirkin sayar ve çirkin görür. El kabihu li aynihi şer'an. Peki yani aklen değil de şer'an kabih olan şey nedir? Huve ma yusemma bi el kabihu li vasfihi eydan. Bunu aynı zamanda yani vasfı, vasfından, o kubhiyet vasfından kaynaklanıyor. Et tarifu huve ma, o öyle bir şeydir ki yenha anhu eşşer'u, şeriat ondan nehyediyor, sakındırıyor insanları. Ve in lem yu'kal kubhuhu, yani aklen onun çirkinliği düşünülmese de. Suveruhu ve lehu suretani, bunun da iki tane sureti vardır. Kabihun li ademil ehliyeti, ehliyeti olmadığından dolayı çirkindir. Bir de kabihun li ademil mahalliyeti, yani onun mahalli olmadığından dolayı
Tabii.
çirkin görülüyor. El kabihu li ademil ehliyeti nedir bu? Et tarifu huve ma neha anhu eşşer'u, şeriat ondan insanları sakındırmış. Li ademi ehliyetil faili lehu, çünkü failin o şeyi yapmaya fail ehil değil. El misalu es-salatu biduni tahareti, temiz yani temizlik olmadan, gusül abdesti veyahut da normal abdest olmadan Cenab-ı Hak ibadeti, namaz kılmayı nehyetmiş.
Çünkü o ibadeti yapabilmesi için failin e, ehil olması, yani nasıl ehil? Abdestli olması lazım. Fe inne amele salati amelun mardiyyun aklen ve şer'an. Yani e, namaz ameli arkadaşlar e, razı olunmuş bir ameldir. Hem aklen hem şer'an. Ve li'ennehu mebniyun ala şükril mun'imi. Bir de mun'imin şükrü üzerine mebnidir bu. Cenab-ı Hakk'a nimet verene teşekkür etmek için bina edilmiş bir ibadettir. Daha ve ta'zimihi, onu yüceltmek. Velakinne şer'a, ancak şer'a neha anhu bihadihil hali ve kabbahaha, yani e, abdestsiz iken namazı nehyetmiş ve artı çirkin görmüş. لِأَنَّ الْمُحْدِسَ بِدُونِ اِزَالَةِ حَدَثِهِ ve necasetihi, çünkü abdestsiz olan kişi abdestsizliğini gidermeden, neca üzerindeki pis olan şeyleri gidermeden la yekunu ehlen li edaiha, o ibadeti eda etmeye ehil olamaz. Ee, nereye kadar
Sana buraya da gelelim, buraya da gelelim. E, bu konu yeni bir konu. Çünkü bu çünkü
Peki. El kabihul el kabihu li ademil mahalliyeti. Peki tarifu nedir bu? Huve ma neha anhu eşşer'u. Şari nehyetmiş. Şer'a nahyetmiş, nehyetmiş. Li ademi mahalliyeti şey'i li tasarrufi el maksudi. Maksud tasarrufa o şey mahal olamadığından dolayı e, onu nehyetmiş. Ne, ne demek? El misal bey'ul meyteti, yani laşe olan, kesilmemiş, boğazlanmamış e, hayvanın, değil mi? Ölü hayvanın satılması. Burası ne olamaz? E, alışverişe mahal olamaz burası. Fe innehu memnu'un şer'an. Şeriat tarafından bu men edilmiştir. Li ademi mahalliyetihi lil bey'i. Çünkü alışverişe e, konu olamaz bu. Li ennel meytete leyse bimalin. Çünkü alışveriş olabilmesi için bir defa <clears throat> o şeyin mal olması lazım. Halbuki laşe ne değildir? Mal değildir. Ve yecibu li sıhhatil bey'i Ve in ve in ikadihi en yekune el bey'u el mebi'u malen değil mi? Bey değil de en yekûnel mebi'u malen e, alışveriş sahih olabilmesi için ve alışveriş akdinin e, in, ikadı için o satılan şeyin mal olması gerekiyor.
Evet.
Hukmul kabihi li aynihi. Peki bunun hükmü nedir? Hukmu kabihi hukmu cemi'i aksamil kabihi li aynihi hepsinin arkadaşlar ennehu la yecuzu fi'luhu bunu işlemek caiz değildir li ahadin ve bi halin. Yani hiç kimse hangi zaman olursa olsun bunu yapamaz. Fehuve dahilun tahtel harami bu haramın altına girer. Ve la yunsahu hurmetuhu ebeden ve bunun haramlığı da neshedilmez.
Neyse.
El kabihu
El kabulü gayrihi selam o başka bir konu. İsterseniz onu sonra yapalım.
peki. Peki.